Herkese merhaba. Bugün sizinle birlikte pembe tonlarında bir makyaj yapacağız. Öncelikle saçlarımı toplayarak başlıyorum. Saçlarımı topladım ve geldim. Güneş kremimi sürerek başlıyorum. Kaşlarımı tarayıp içlerini dolduracağım. Kaşlarımı herhangi bir sabitleyiciyle sabitliyorum. Göz makyajına geçmeden önce yüzüme bir baz uygulayacağım. Fırçama hafif bir kapatıcı alarak göz kapaklarıma geçiyorum. İçinde pembe tonlarını kullanarak bir göz makyajı yapmayı düşünüyorum. İlk olarak ten rengini alıyorum. Şimdi buradaki pembe tonu alarak hafif katlanma çizgime geçiyorum. Başka bir far paletimden bu rengi alarak yine katlanma bölgeme uyguluyorum. Bir tane temiz fırça alarak ikisini karıştırıyorum. Pembeye yakışacak bir diğer renk ise tabii ki de kahverengi olduğu için kahverengi alarak devam ediyorum. Burada koyu bir kahverengim var. Onu alıyorum. Kirpiğimin bittiği yere ufak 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 uyguluyorum. Gözleri bakarsanız aradaki farka daha buğulu gösteriyor. Tekrardan karıştırma fırçamı alarak kahverengimi dağıtıyorum. Aynısını diğer gözüme de uyguluyorum. Daha açık bir renk alarak göz pınarlarından başlayıp gözümün ortasına kadar geliyorum. En koyu kahverengi alıp kirpik diplerime geçiyorum. Aynı şeyi diğer gözüm için de yapıyorum. Şimdi kahverengi bir kalemle kirpiklerimin dipleri ve hafif küçük bir kuyruk çizeceğim.
Şimdi ben hafif bir pırıltı eklemek istiyorum. O yüzden Like'ın en son gratis'e gittiğimde bunu gördüm. Aldım. Hiç umudum yoktu ama harika çıktı. Bunu elimin üstüne böyle bir sürüyorum. Elimi böyle pıt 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 parmağımı aldıktan sonra göz pınarlarıma birazcık pırıltı ekleyeceğim. Aynısını diğer gözüme de yapıyorum. Hatta gözlerimi büyütmek istiyorsam bunu gözlerimin altına da çekiyorum. Şimdi kaşlarımın altını daha da belirginleştirmek için en açık renkli hiç fark etmez geçip aydınlatıyorum. Şimdi göz makyajım bitti. Son adım olarak kirpiklerimi kıvıracağım. Rimel olarak da teleskop kullanıyorum. Harika bir rimel. Rimelimi uyguluyorum. Şimdi cilt makyajımıza geçiyoruz. Bazı başta uygulamıştık zaten. Şimdi fondötenimi kullanacağım. Esclam'in elimle kullanacağım. Şöyle yapıyorum. BB kremden alıp şöyle. Şimdi süngerimi aldım. Cildime BB kremi iyice yayıyorum. Altın kapatıcısıyla göz altlarımı kapatacağım. Şimdi çok az bir kontür yapacağım. Esclam ve Golden Rose var için Golden Rose kullanacağım. Dudak çizgimi hiza alarak burnuma çok kontür yapmam ama çok az geçtim. Şuraya ufak. Bir de dudağımın üstüne geçiyorum. Dudağımın üstüne geçme sebebim dudaklarımız bir tık daha dolgun gözüküyor. Şimdi bunu herhangi bir süngerle dağıtacağım. Fırçayla da dağıtabilirsiniz ama ben süngerle dağıtacağım.
Uzun kalem aydınlatıcısıyla burnumun burasını ve ucunu parlatacağım. Şimdi allığa geldi sıra. Missha'nın allığını kullanacağım. Allık fırçamı alıyorum ve allığımı iyice dağıtıyorum. Ben highlighter kullanmayacağım bu makyajımda. Zaten Missha'nın allığının içinde de bir highlighter özelliği olduğu için. O yüzden dudağa geçiyorum. Emily 203 ile dudaklarımı çerçeveleyeceğim. Naked'ın bu rujunu dudağımın ortasına geçireceğim. Çok hafif. Son adım olarak da dudak yağı kullanacağım. Dudaklarım da böyle oldu. Makyajımız bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.